7800'e çıkar. Denemeden sonra biz bunu artıracağız. Değerli köyler. Düzecek şeylerden o. Şimdi tüccar geliyor. Ucuzken yapışıyor. Bir de anlaşıyorlar.

Kenan Bey'in tarlasında muhtarlarımızla birlikte, köylümüzle birlikte, gazi tarım yönetimimiz, başkan yardımcı müdürlerimizle geldik. İlk burada deneme alanında yaklaşık 1000 metrekarelik bir alanda bu sene artılarını, eksilerini göreceğiz. Üretimin yaşadığımız sıkıntıları test edeceğiz. Burada tamamen organik yetiştirmek istiyoruz. İlaçsız, gübresiz, doğal gübreyle. Çünkü bunu ihracat odaklı üretip çiftçinin, köylünün para kazanması birinci hedefimiz. Eğer burada bu işi başarılı kılabilirsek bundan sonra bütün dağ köylerinde, soğuk bunarda, çay başında, küçük delilerde yaymak istiyoruz. Bugün köylü ya da gençler diyeyim şehir merkezine gelip asgari ücretle iş arıyorlar. Halbuki burada 3-5 dönümlük bir arazide bu kadar yüksek potansiyel olan ahududu gibi ormansı meyveleri ürettiklerinde ciddi gelir elde etme potansiyeli var ihracat için Türkiye pazarında çok yüksek talep var. Ancak doğru üretim teknikleri gerekiyor. Bunda biz her türlü teknik desteği, fiziki desteği, maddi desteği sağlayacağız. Burada başarılı olduktan sonra yaygınlaştıracağız. Bu hedeflerimiz için de tabii bir soğuk hava deposu. Hem burada dondurma hem saklama hem de pazarda rekabet gücü elde etme. Aksi takdirde birkaç tüccar anlaşıyor. Köylüyü istediği fiyattan ürünü alıyor. Bütün yılın emeği boşa gidiyor. E bu da şevki de kırıyor. Üretim azmini de yok ediyor ve insanlar bağını bahçesini bırakıp fabrikalarda işçi olmaya gidiyor. İnsanoğlu mecbur gıdaya var olduğu müddetçe muhtaç. E bunu da iyi üretim teknikleriyle yapmak gerekiyor. Biliyorsunuz kanser, diğer hastalıklar, metabolik bozukluklar %90'ı gıdadan, çevreden, havadan, sudan kaynaklı. E bunu da kirleten yine insan. İşte uluslararası ilaç şirketleri geliyor. Önce bu ilacı atacaksın diyor. Bu gübreyi atacaksın diyor atıyor köylü. Bu tohumu kullanacaksın diyor. Sonra hasta olunca diyor ki bu kanser ilacını kullanacaksın. Bu şeker ilacını kullanacaksın. Bu tansiyon ilacını. Yani hasta ediyor. Ölmesin. Sürekli ilaca muhtaç olsun diye birazdan tedavi ediyormuş gibi yapıyor. Ve sizin ya da işte 3. Dünya ülkelerin bütün gayri safi milli hasıları bütün ürettikleri birkaç tane tekelin türöstün cebine giriyor. Bunun yolu da belli. O yöntemlere dönüp hem halk sağlığını korumak hem üreticinin gelirini artırmak. Buradaki örneği hep birlikte takip edelim. Bu başarılı olursa ki olacağına inanıyorum. Bütün dağ köyleri, ova köylerinde bunu yaygınlaştırmak istiyoruz. Bugün burada bulunma nedenimiz bildiğiniz gibi bir ahududu dikimi gerçekleştireceğiz. Ama bu bildiğimiz ahududu dikimlerinden biraz farklı. Doku kültürleriyle elde edilmiş iki çeşidi burada iç piyasa ve özellikle dış piyasa değeri yüksek olan iki çeşidi burada denemek için Bağlı Köyü'ndeyiz. Çok büyük bir potansiyel var bu özellikle Uludağ'da bu ahududu. Daha doğrusu üzümsü meyvelerle ilgili olarak. Sırbistan 120 bin ton yapabiliyor. Bosna Hersek'te işte 40 bin ton yapabiliyor. Bizim üretebildiğimiz 4 bin ton. Yani bu hakikaten 200 bin ton kapasiteye sahip bir ülkeye bu 4000 ton yakışmıyor. Hem iç piyasada hem dış piyasada o malı gerçek değerinden pazarlayabilmek, satışını sağlayabilmek için yardımcı olmak lazım. Zaten işte gazi tarımında kurulmasının nedenlerinden bir tanesi de o. Şimdi Osman Gazi Belediyesi olarak biz de tabii ki Gazi Tarım olarak e, en büyük hedeflerimiz bu bölgede bir soğuk hava deposunun kurulması. Burada eğer bir soğuk hava deposu kurarsak e, mevsiminde taze olarak e, ama mesela bir sene sonra satabileceğimiz altı ay sonra satabileceğimiz ürünleri de dondurarak saklayabiliriz orada. Osman Gazi ilçesine bağlı, bağlı köyünde 18 yıldır çiftçilik yapıyorum. Osman Gazi Belediyesi'nin Gazi Tarım tarafından bize vermiş olduğu avudu fidesini de kabul ettik sağolsunlar. Bugün dikimini yapacağız.